Kar taneleri ne güzel anlatıyor. Birbirine zarar vermeden yol almanın mümkün olduğunu diyor Mevlana Celaleddin Rumi. Elif okuduk ötürü, pazar eyledik götürü, yaratılanı hoş gördük, yaratandan ötürü diyor toprağımızda, bağrımızda yatan Şeyh Yunus Emre'miz. Bu ifadeler hem insanlar arası ilişkileri bir değer üzerine inşa etmekte, hem de daha ileri düzeyde bir evrensellik kurmaktadır. Buna göre insan insan, insan evren ilişkileri Yaradanımızdan dolayı kurulmaktadır. Yaratandan dolayı insanlar arasındaki sevgi, saygı ve adalete dayalı bir makamı ünyemizde bulunan Yunus Emre Hazretleri'nin gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz şeklinde ifade ettiği dizelerindeki gibi biz bilincinin özü ve yönetimi bundan daha güzel anlatılamazdı diyor yakın zamanda kaybettiğimiz rahmetli Doğan Cüceloğlu hocamız. Doğan hocamız bir de diyor ki, uyanış olduğu gibi kabul ettiğimiz dünyanın düşündüğümüzden farklı olabileceğini anlamakla başlar. Keşfederek anlamamızı ve severek hizmet vermemizi bekleyen bir dünya var. Bu da her birimizin kendimizi keşfetmemizle mümkün olur. O halde haydi dostlarım iş başına diyorum. Biliyorsunuz ki iyiler iyi organize olmadıkça hep kötüler kazanır. İyi şeyler iyi insanlara gelir. Daha iyi şeyler sabırlı olanlara gelir. Ve en iyi şeyler asla vazgeçmeyenlere gelir.
İyi insanlar biriktirin. Sizi siz olduğu için kabul eden, yanlış yaptığınızda sizi kırmadan düzelten, elinizden tutan, düştüğünüzde yerden kaldıran insanlar. İyi insanlar biriktirin. Arkanızdan konuşanlara hadlerini bildiren, gıyabınızda bile dost olan, yaranıza merhem, kalbinize sürur olan insanlar. İyi insanlar biriktirin. Sizi sizden çok düşünen, size arka çıkan, arkadaş olan, yüzünüze gülerken arkanızdan konuşmayan, iyi insanlar biriktirin. Hata yaptığında özür dileyen, bencil değil diğer gam olan, size yaptığı iyiliği unutan, kendisine yaptığınız iyiliği asla unutmayan, iyi insanlar biriktirin. Bir gün yollarımız ayrıldığında sırrınızı namus bilen, kuyunuzu kazanlara karşı sizi uyaran, yolunuza pusula olan insanlar. İyi insanlar biriktirin dostlarım. Kaybolduğunuzda size yol gösteren, dost doğru doğrularla doğrulup, eğri yola düştüğünüzde size istikamet olan, size hakkı ve sabrı tavsiye eden, iyi insanlar biriktirin, kitap okuyan, çay içen, türkü dinleyip çiçek yetiştiren, elleri fesleğen kokan, ince, naif insanlar. İyi insanlar biriktirin, kibirsiz, riyasız, samimi, içten, pencere pervazlarına kuşlar için ekmek koyan, en az iki şiir ezbere bilen, okuyan ve ağlamayı bilen insanlar. İyi insanlar biriktirin. Paranın, mevkinin, makamın, rozetin kölesi olmayan, doğru bildikleri için bunlardan vazgeçmeyi bilen, insanları renk, dil, din, ırk olarak ayırmayan, insana insanca bakan insanlar. İyi insanlar biriktirin. Yağmurda ıslanmayı seven, serçeleri ve güvercinleri seyreden, yıldızları izleyip hayal kuran, düşküne, mağdura, mazluma el uzatan koca yürekli insanlar. İyi insanlar biriktirin. Geceyi içine çekmeyi bilen ve sabahın seherinde uyanmayı bilen ve yetime, yoksula, kimsesize gülümseyebilen derin düşünceli insanlar. İyi insanlar biriktirin. Papatyaları, kırlarda kuş seslerini, karanfil kokusunu, sıcak ekmek kokusunu seven, gecenin bir vakti sırf sesinizi duymak için arayan.
Hamdolsun bugün buradaki benim gördüğüm manzara benim açımdan da tam böyle. Güzel insanlar biriktirmeyi bir nebze de olsa başarabilmişim. Görüyorum ve biliyorum ki sizler de öylesiniz. İyi insanlar biriktiren siz iyi insanlara selam olsun. Hoş geldiniz. Değerli kardeşlerim diyorum. Bu kitabı Ünyeliler yazdı. Bu kitapta şurada bile bulunan insanların neredeyse yarısının emeği var. Ben bununla ilgili çalışmayı başlattığım andan itibaren hemen hemen birçoğunuzla temas kurdum. İstişare ettim. Görüş aldım. Bilgi aldım. Hatta proje aldım ve bu kitabı hep birlikte yazdık. Ahmet Selim Tuncer Beyefendi, teşekkür ediyorum. İlk görüşmeyi İstanbul'da kendisiyle yapmıştım ve bu kitabın kapağını da, tasarımını da, şu gördüğünüz arka tasarımı da kendisi yaptı. Ünyelilere armağan etti. Çok teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun. Ünyeli karikatüristimiz Devrim Demiral kardeşimiz 17 tane karikatür çizdi kitabın içeriğiyle ilgili gönderdi. Sadece bu kitap ile ilgili içine koyduk. Kendisinin selamı var. Programından dolayı gelemiyor. Çok teşekkür ediyorum gıyabında kendisine. Ünyeli şairimiz Hasan Fahri Tan kardeşimiz, Muş Üniversitesi'nde öğretim üyesi. Bu kitaptaki şiirler kendisine aittir. Ülke çapında ödüllü bir şairimiz. Kendisinin de sizlere çok selamı var. Gelemediler görevlerinden dolayı. Ona da teşekkürler ediyorum. Ayrıca bu kitabın içerisinde bölgemiz, ünyemiz, ülkemiz için enerji projeleri üzerine çalışan ve onu metin olarak da yazıp bana gönderen yine Ünyeli Mehmet Emin Uğur Öz akademisyenimiz. Kendisinin selamı var. Bir sağlık operasyonu dolayısıyla gelemiyor. Ona da teşekkür ediyorum. Bu kitapta şimdiye kadar kaymakamlık, belediye ve diğer bütün kurumların sitelerinde okuduğunuz Ünye tarihinden çok daha fazla doğru ve gerçekçi bilgileri ihtiva eden özet hap şeklinde her yerde kullanılabilecek Ünye tarihimiz var. İrfan Dağdelen Ünyeli tarihçi kardeşimiz yazdı. Ona da çok teşekkür ediyorum. Selamı var hepinize. Ayrıca bu kitapta yapılan çalışmalar, projeler, yazılar, metinlerle ilgili görüştüğüm, görüş aldığım çok değerli insanlarımız var.
Bu kitabın içinde ismi geçen çok hemşerilerimiz var. Sayın Kapıcıoğlu hocamız bugün buraya gelecekti. Fakat kendisini getiren yeğeni Hakan kardeşimiz yurt dışından misafirleri geldi. Bugüne yetişemediler. Çok selamları var. Onlara da istişare ettik ve bu kitapta onun da hem bilgileri hem kendisiyle ilgili de notlar, bilgiler var. Ona da teşekkür ediyorum. Orhun Güven ağabeyimiz, kendisiyle istişare ettik, görüştük, konuştuk, toprağına gittik. Aslında geleceğini söyledi, bilmiyorum, belki yetişir. Ona da çok teşekkür ediyorum, katkısı var. Tayfun Uzbay Profesör kardeşimizin katkısı var. Kendisiyle ilgili bilgiler de burada ihtiva ediyor. Kendisine gönderdim, bir yanlış yapmayayım dedim. Kitabın tamamını okuyarak, hatta tahsih ederek geri gönderdi. Çok emek sarf etti, çok teşekkür ediyorum. Durmuş Zor hocamız, bende çok emeği vardır. Yıllarca birlikte faaliyetler yürüttük. Kendisine her konuda bana bulunduğu katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Taslak halindeyken kitabımı okudu. Satır satır okudu, özel inceleme yaptı. Sonra da tekliflerini ve katkılarını bana gönderdi. Kendisine aramızda çok teşekkür ediyorum. Teşekkür etmem gereken çok insanlar var. Hasan Basri Durak ağabeyimiz burada. Onunla da her geldiğimizde ağabeylerimle beraber ziyaretine gideriz. Görüş alışverişinde bulunuruz. Babalarımızdan beri ailelerimiz birçoğumuzda olduğu gibi çok özel dostluklara sahip. Kendilerinin de bu konularda destekleri, katkıları oldu, ikramları oldu. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Tabii içinde bulunduğumuz 40 yıl ünyemize en güzel şekilde hizmet eden Ali Nevzat 100. yıl tesislerindeyiz. Kendisi mekanını bize açtı. Siz böyle bir çalışma yaparsanız mutlaka benim de hizmetim olur dedi ve burada bizi ağırlıyor. Kendisine de çok teşekkür ediyorum ve oğlu Yiğit kardeşime de bütün bu desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Teşekkürlerin sonu gelmez. Unuttuğum varsa özür dileyerek burada katılan, benimle beraber olan, duygularımı paylaşan, bu açıklamama ve dağıtımıma müsaade edip gelip burada benimle beraber olan hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.